Milyoner Rakip Bul Ligi'nden iyi akşamlar. Canyurtlar United Adliye karşılaşmasıyla sizlerle beraberiz. Canyurtlar takımında kalede Alperay forma giyecek. Eren, Ahmet, Sercan, Kaan, Ali Şeras ve Oğuzhan yedisiyle sahada. Kenan. Oğuzhan baskı. Ersin topu kazanmıştı. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Sercan durduramadı rakibini. Gol pozisyonu topu ağlarda. Ersin topu ağlara gönderiyor. Adliye 1-0 önde Canyurtlar United karşısında. Bu arada sarı kart gördü Sercan Canyurtlar United'da. Sercan karşısında. Bu arada sarı kart gördü Sercan Canyurtlar United'da. Sercan Gezici de sarı kartı görüyor. Avantaja bıraktı. Sonrasında Adliye 1-0 öne geçti.
Bravo Ümit.
Ali Şeras. Mustafa. Celil. Celil. Celil'in sert şutu Alperay iki hamlede topa sahip oldu. Adliye yine etkili geldi.
Dakika tamamlama sesini.
O 2 saniye almadı. Celil. İsmail. Riskli hareketler. Eren kazan topu. Eren karşı karşıya, Hakan çıkardı. Mustafa yine iyi bir top Mustafa'dan. Recep kontrol edemedi ama kaleci Alperay da boşa çıktı. Top dışarıda, taç atışı kullanacak. Canyurtlar etkili geldi yine Adliye.
Bunu çözmeye uğraşıyorum. Ciddi ciddi. Çok büyük bir şey yani.
Aynen abi yani güzel. Bu arada bir şut daha kaleci Hakan iki hamlede. Sercan şut atan isim de. Köşe vuruşu kullanacak Adliye. Celil'in ortası, Mustafa'nın kafa vuruşu out. Çok güzel paslaşmalar yine Mustafa dışarı çıkarttı. Bir şut, kaleci Alperay başarılı. Melih'in şutunda Alperay. Şimdi Ahmet. Orta yine arka tarafa Ali Şeras'ın bir voley. Top son anda çizgiden çıktı. Ersin kafayla karşılamıştı. Ahmet'in vuruşunda da top dışarıda. Ali vuruşu barajdan sekti. Oyun devam ediyor. Ceza sahası içerisinde Ersin var. Şimdi Mustafa. Mustafa çok şık. Gol pozisyonu olabilir. Vuruş Alperay. Atak devam edecek Celil. Atak devam edecek Celil. Celil rakibinden kurtardı. Dışarıya doğru çevirdi. Melih kontrol etti. Melih sağ ayak. Out.
Adliye hızlı hücumda yine Mustafa dokundu. Tekrar Celil, Mustafa. Kaan kazandı. Ancak sonrasında bir top kaybı. Şimdi gol pozisyonu. Karşı karşıya dışarıya gitti. Yine bu kez de Recep. Oğuzhan bu kez voleyi vurdu. Ali Şeras'ın benzer pozisyonu ama yine kaleyi bulmadı top. Ali Şeras önünde kaldı. Pasını verdi Oğuzhan. Gol pozisyonu Hakan çıkardı sonrasında Mustafa'dan. Top dışarıda. Çok kolay top kaybı yapıyor Canyurtlar. Şimdi Recep, Celil oynadı. Sağ taraftan Melih yine atağa katıldı. Ortaya çevirdi. Gol pozisyonu. Şık bir vuruş top ağlarda. Recep çok şık bir vuruşla takımını 2-0 öne geçirdi. Recep Tayyip Sertkaya golü atan isim. Ali Şeras çok Sercan. Recep kazandı topu. Şimdi Mustafa. Celil hareketlendi. Mustafa çok güzel bir pas. Gol pozisyonu top ağlarda. Muazzam bir pas Mustafa'dan. Celil de affetmiyor bu güzel pası. Gerçekten de haftanın en güzel hareketlerinden biri olacak bir pozisyon diyebiliriz.
Efsane pas. İki pas yapamıyorlar.
Celil.
Aynen.
Adliye'nin de hakkını vermek lazım.
Allah Allah.
Müthiş paslar yine. Gol pozisyonu Recep vurdu. Kaleci Alperay. Aldı Sercan. İsmail müdahale etti. Gerçekten savunmada geçit vermiyor Adliye takımı. Özellikle birebir pozisyonlarda. Şimdi Recep yine etkili geliyor Adliye. Celil'e doğru. Celil açısı kayboldu. Kaleci Alperay'da kaldı. İkinci yarının ilk tehlike. Kaan. Celil'de kaldı top. Celil pasını verdi. Gol pozisyonu karşı karşıya dışarıya vurdu Recep. Adliye 4 top.
Taş bu tarafına aynen. Helal olsun.
Taç atışı kullanacak Adliye. Şimdi Celil'e doğru. Celil kontrol etti topu. Celil sert şut üstten out. Atan isim de. Adliye kaldığı yerden devam ediyor. İkinci yarıda da. Kaleye doğru top ağlarda. Celil'den akıl dolu bir vuruş. Köşe vuruşundan topu ağlara gönderdi. 4-0. Celil Demiroğlu farkı 4'e çıkardı. Ortaya koydu. Takım olarak iyi bir oyun ortaya koydu diyebiliriz Adliye ama savunmada bu arada kalecinin hatası top ağlarda Ahmet. 4-1 oldu skor. Hakan'dan beklenmedik bir hata Ahmet'in şutunda.
Kaleci KG'lar girmiş.
Canyurtlar Ali Şeraz. Sercan. Sercan kaleyi düşündü. Dışarı gitti top. Uzun bir... Şimdi Celil topuk pası çok güzel. Şimdi Mustafa'ya çıkartıldı top. Mustafa, Celil vurdu. Kaleci Alperay. Adliye yine çok etkili gelmişti. Şimdi kontratak indirdiği yerde Kaan var. Şimdi Ali Şeraz, Kaan. Kaan vurdu. Hakan müthiş çıkardı. Hakan bu kez kalitesini gösterdi bu pozisyonda. Şimdi gol pozisyonu karşı karşıya, dışarı gitti top. Mutlak gol şansı kaçıyor Recep'le. Bu arada uzun bir toptu ancak Eren yerinde müdahale yaptı. Tekrar dolduran diyor. Bir rovaşata dışarıya. Tek kişilik baraj var. Mustafa Kale dışarı gitti top az farkla. Bir müdahale var. Kaleciden müthiş bir şut. Bu arada Celil yaptığı faul sonrası sarı kartı gördü. Neyse ki önemli bir şey yok Sercan'ın da. Bu arada gol pozisyonu karşı karşıya, top ağlarda. Yine bir hata savunmadan. Recep affetmiyor, 5-1. Oldukça rahatlıyor. Ahmet. Ali Şeras'ı düşündü. Celil girdi araya. Celil şimdi aymayı. Celil pasını verdi. Tek top Ersin. Ersin dışarı gitti top. Tek top Ersin. Ersin dışarı gitti top. Mustafa kazandı bu kez de. Mustafa baktı kaleye. Mustafa sert şut iki hamlede, hatta üçüncü hamlesinde topa sahip oldu Alperay. Anda şut çıkardı sol ayağıyla. Kaleci Hakan'da kaldı. Bu arada Ali sakatlık yaşıyor. Celil. Celil hareketlendi. Celil üst üste güzel çalımlar. Gol pozisyonu olabilir. Son anda Oğuzhan dokundu. Taç. Yerden. Şimdi Ersin direkten döndü. Bir vuruştu. Sarı sonrası ikinci sarı kartı görüyor Adliye'de. Kırmızı kartla oyun dışında Celil. Son
Kırmızı yiyen benim olmam ne enteresan bir durum.
Son.